Çift taraflı Jean Double Vision. Yeni şeyler denemenin zamanı geldi. Collins.
Yeni Calgonit dördü bir arada. on süper güçle erişilmez temizlik.
Sizlere aradığınız kalite ve güveni sunan B P istasyonlarında ihtiyacınız olan her şeyi bulabilirsiniz. Üstelik Akses'e özel bir ay ekstra erteleme ve yüzde üç çift para fırsatıyla. Şimdi Akses'le tüm yollar B P'den geçiyor.
Akses kazandırır.
Kia Sorento. Türkiye'nin en çok tercih edilen açık ara lider dört çarpı dördü. Sorento sahibi olmayan herkese iyi seyirler.
He's a beautiful last year. Let's see what he can do today.
Watertight boots. Scooter.
It's a good one.
O sizin çocuğunuz. Bize göre sağlıklı gelişmesi için farklı besin ihtiyaçları olan bir bebek. Milupa kaşık mamaları bebeğinizin ihtiyaçlarını bütünüyle karşılamak için geliştiriliyor. Milupa uzmanlığından doğan bu özel formül bebeğinizi sağlıkla büyütüyor. Yalnız bir tek şey eksik kalıyor, sevginiz.
Çok sıkıyor. Benim çok sıkıyor. Ben de Ebi Baby kullan.
Esnek cırt bant, esnek bel lastiği. Sadece Ebi Baby'de.
Ebi Baby tübe tübe esnek. İşte böyle.
Bu nedir kızım?
Susamdır ağam.
Yok o değil, elindeki nedir?
Ha bu mu? Susam krakerli eti çikolata keyfidir ağam. Keyiften ister misin?
Ağada keyif mi bıraktınız?
Eti çikolata keyfi, keyfinize göre binbir lezzetli.
Avrupa'nın bir numaralı markası Bosch'tan dört dörtlük bir kampanya. Kasım ayı boyunca dört büyük Bosch'tan herhangi birini alan herkese dört küçük Bosch hediye. Hem de dördü birden bir seferde. Üstelik tüm Bosch'lar peşin fiyatına yedi taksitle.
Eti çikolata keyfinin susam krokanlısı da varmış. Ukalalık, susam, yılların çikolatası. Biraz ıslatırık, şöyle bandırdık, yeterince susama bulandı kaldırdık. Dattık, öfler. Yarın kodum dükkana, odur meydan.
Her ne yapıyorsanız bırakın, hemen bir Opel bayisine koşun. Şimdi tüm Opel'lerde yüzde sıfır faiz fırsatı var. Kaçırmayın. Gerçek bir İtalyan restoranında pizzanın malzemesi zengin, hamuru ince ve çıtır çıtır olur. İşte Pizza Ristorante'de böyle bir pizza. En üstün İtalyan kalitesi Ristorante'de. Nerede olursanız olun, Ristorante hep bir İtalyan restoranındaki pizza lezzetindedir. Doktor Oetker Ristorante.
Gima'dan doğum günü şerefine. Yarın yemeklik kıymanın kilosu sekiz nokta kırk beş Y T L. Gima.
İçim puding her yere gelir, unutmaya gelmez.
My smile. Golden Rose Perfume.
Saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi. Bütün millet dalinci var mı? Dalin gibi.
Alevde ızgara. Burger King.
beş yüz ve yedi yüz elli mililitre Dalin şampuanlar şimdi pompalı şişelerde. Hem ekonomik hem pratik.
İnsanlar ikiye ayrılır. Hyundai kullanıcıları ve Hyundai meraklıları. Siz kimlerdensiniz?
Hyundai. Hayranları her gün artıyor.
Düne kadar çok büyük olduğunu düşündüğünüz alışverişler şimdi bu kadar kolay. Maksimum kolay. Buzdolabı, ocak, kombi, mikser, televizyon, klima. Gelin anlaşmalı mağazalara, maksimum kartınızla artı üç taksit kolaylığıyla alıp çıkın. Artı üç taksit fırsatı maksimumda. Kaçırmayın.
Yeni Calgonit dördü bir arada. on süper güçle erişilmez temizlik.
Romanson, Beyaz Gelinci'yi sunar.
Ailemi öldürten adamı kıstırmaya çalışıyorum. Aslan başları cehenneme göndermeye çalışıyorum. Ömer'i de.
Kavga mı ediyorsunuz yoksa yanlış mı duyuyorum?
Abimiz Fransa'ya gidiyor Mustafa. Ne zaman geleceği de belli değil abicim.
Ya Ömerciğim, elbette proje bitince evime döneceğim hemen.
Ne zaman bitecek bu proje? Üç yıldan mı bitecek, beş yıldan mı bitecek?
Bana bak. Söyle ona verdiğim parayla yetinsin, ikide bir üstüme salıp durmasın seni.
Bana hiç yalan söyledin mi? Benden sakladığın bir şey yok değil mi? Ulan aklın hep çakallıkta değil mi?
Dellenme oğlum, dellenme.
Ben sakin, çok sakinim. Patronum da birazcık da sen sakin ol.
Çok az kaldı. Söz veriyorum. Aslan başları bitireceğim.
Beyaz Gelincik yeni bölümüyle pazartesi akşamı A T V'de. Dizi A T V'de izlenir.